İyi, çok güzel, sevindim. Hemşire hanım üstünü iyice örtelim, üşütmesin.
Doktor hanım. Tamam. Çok ateş var.
Tamam. Verin bana. Verin. Gel bakalım.
Çok ateşi var doktor hanım. Bir şey yapın ne olur.
İsmi ne?
Adnan.
Adnancığım. Üşüttün mü sen?
Ne bu rahatlık? Çocuk havale geçirecek neredeyse.
İlk çocuğunuz mu?
Ha, evet.
Paniğinizden belli.
Bir saat önce 37 idi. Birden yükseldi.
Allah'ım yarabbim.
Korkmayın. Bebeklerde ateş gayet normaldir. Adınızı öğrenebilir miyim?
Niye?
Adınızı bilmezsem size nasıl hitap edebilirim?
Demir. Demir Yaman.
Sizin?
Züleyha.
Hiç korkmayın Züleyha Hanım. Korkulacak hiçbir şey yok. Hemşire hanım.
Buyurun doktor hanım.
Adnan bebeği soğutacağız. Malzeme getirir misiniz?
Tabii.
Bir de serum takalım. Sıvı kaybetmiştir.
Tamam.
Birkaç saat burada kalmanıza bir mahsur yoktur herhalde.
Tabii sabaha kadar kalırız.
Yok, o kadar kalmanıza gerek olmayacak. Hemen iyileşecek Adnan çünkü. Değil mi Adnancığım? Değil mi benim canım?
Oğlum, canımın içi oğlum benim. Annem. Şunu takarken içim acıdı Demir. Kim bilir nasıl canı acımıştır.
Doktorun eli hafifti galiba. Peki ağlamadı.
Evet, iyi bir doktor gibi.
Evet. İşine hakim bir doktor. Ateşi düşmüş ha?
Düşmüş gibi değil mi?
Düşmüş, düşmüş.
Evet. Bakalım Adnan Bey'in ateşi düşmüş mü?
Ya düşmüş gibi ama.
Hemşire hanım serum çıkarabilirsiniz. 36.7.
Ay Allah'ım şükürler olsun.
Çok şükür.
Artık gönül rahatlığıyla Adnan Bey'i evine götürebilirsiniz.
Teşekkür ederiz. Doktor hanım, demin nezaketsizce davranmış olabilirim size. Kusura bakmayın. İnsan telaşa kapılınca ne yaptığını bilmiyor.
Yok, hiç mühim değil. Getirmeniz iyi oldu tabii. Tedbiri elden bırakmayın ama ateşten bu kadar korkmayın. Ateş düşürücü bir şurup yazdım. Bu gece kullanmanıza lüzum yok ama ateşi çıkarsa kullanabilirsiniz.
Tekrar çıkar mı yani?
Çıkabilir ama endişelenecek bir durum yok. İlaç ve ılık kompresle çarçabuk düşecektir.
Teşekkür ederiz.
Doktor hanım, Soyadınız Hekimoğlu sanırım.
Evet.
Adınızı bağışlar mısınız?
Müjgan. Müjgan Hekimoğlu.
Müjgan Hanım, Adana'da muayenehaneniz var mı?
<laughs> Yok. Adana'ya daha yeni tayin oldum. Muayenehane açmaya da hiç niyetim yok.
Keşke açmış olsaydınız. Biz de oğlumuzu size getirdik.
İhtisasımı bitirmedim henüz. İmtihanları verebilirsem.
Verirsiniz inşallah.
İnşallah.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Rica ederim. Tekrar geçmiş olsun.
Nasıl?
Daha iyi. Rahatladı biraz.
Ateşi düştü ya. Rahatladı çocukcağız. Yavrum benim.
Demir, bir eczane bulalım da şurubunu alalım.
Tamam tamam hallederiz. Aa, tabii ya.
Ne oldu?
Şu doktor kadın. Annemin bugün bahsettiği doktor.
Annenin mi?
Evet, bugün Huğlar'da tanışmışlar. Sağlık taraması için gelmişler Huğlar'a. İyi bir doktor. Nesrin Hanım'ı bırakalım bence. Doktorumuzu bulduk. İlgili, alakalı. Hı? Bir şey söylemeyecek misin? İyi bir doktor değil mi?
Çok iyi bir doktor. Hoş kadın. İşini iyi yapıyor. Huğlar'da sağlık taraması da yapmış.
Ne o Züleyha? Müjgan Hanım'ı kıskandın mı yoksa?
Niye kıskanayım Demir?
Keşke kıskansan.
Hoşuna mı giderdi?
Çok. Hadi hadi itiraf et, kıskandın.
Of Demir.
<laughs>
Kusura bakma Yılmaz, beklettim.
Estağfurullah Sabahattin abi, olur mu öyle şey? Vallahi zaman ayırdığın için çok teşekkür ederim. Kime danışacağımı bilemedim.
Daha bir şey yapmış değilim, soracağız gel.
Gel.
Merhaba Müjgan.
Merhaba Sabahattin abi.
İşte sana bugün bahsettiğim arkadaşım Yılmaz Akkaya.
Merhaba.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Buyurun.
Kusura bakmayın, siz de bu saatte rahatsız ettik.
Rica ederim, nöbetçiyim zaten.
Yılmaz Bey'in bir pamuk fabrikası var. İşçilerinin ailelerini topluca bir sağlık muayenesinden geçirmek istiyor. Sen sağlık taramasında tecrübelisin. Bu işi üstlenir misin diye bir soralım dedik.
Tabii ki neden olmasın. Sağlık Müdürlüğü'nden onay gelsin hemen.
Yalnız sağlık müdürlüğüyle bir alakası yok. Ben masrafları şahsi olarak karşılamak istiyorum.
O zaman durum değişir yalnız Yılmaz Bey. Yetkili kurumun müsaadesi olmadan ben bir şey yapamam.
Müsaade işini sen bana bırak. Yapmak ister misin? Onu söyle.
İsterim tabii, niye olmasın?
Çok sevindim, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Züleyha, annemin gönlünü alsak mı?
Neden?
Ya telaşa kapıldık. Lafını dinlemedi kadın. Hı? Anne? Ha iyi uyumamışsın. <sighs> Adnan'ın ateş düştü. Haberin olsun.
Ha, sevindim.
Anne.
Ne? Ne?
Tamam affet beni, özür dilerim.
İyi tamam.
Ama yapma böyle.
Ne yapıyorum Demir?
Surat yapıyorsun. Haklısın. Lafını dinlemedik. Tecrübene kıymet vermemiz lazımdı. Ama ne yapalım, korktuk. Benim oğlum ilk defa ateşleniyor. Ben ilk ateşlendiğimde sen ne yapmıştın?
Haminnen şöyle çekil dedi. Beni kenara itti. Koltuk altlarına senin buz gibi soğuk bezler koydu.
Doktor çağıracağım diye tutturmadın yani, öyle mi?
Yok canım. Haminle oğlum.
Aminemin aklı başında olsa da bir anlatsa. Canım anam.
Hı. Hı.
Tamam. Bundan sonra ne dersen o. Tamam mı?
Ay yok yok, hayır ben artık ağzımı bile açmam.
Anne.
Yok vallahi açmam. Aa bitti tamam. Yavrum.
Ha. Şu bugün Huğlar'da tanıştığım dediğin doktor var ya.
Hı.
Hekim oldu.
Yani Müjgan Hanım.
Hı.
Hı.
Adnan hastanede o baktı.
Aa.
Hı.
Hı.
Sen ne dediysen aynını söyledi.
Kötü doktor o zaman. <laughs> Benim canım, benim oğlum. Kaç yaşında olursan ol, benim bebeğimsin. Benim yavrum, benim.
Sen olmasan ben ne yapardım anne?
Güzel gözlü oğlum.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.